Site aidatları çığırından çıktı. Bazı site yönetimleri %200 zam yapma kararı aldı.
Asgari ücretle gelen artışlar ve enflasyonla gelen artışlar mevcut. Ama yalnız bu %200 gibi bir zam oranı değildir. Olamaz, olması da imkansız.
Faturalar, bina görevlisi aylığı, havuz otopark ücreti, bekçi aylığı derken aidatlar 1000 liradan 5000 liralara kadar yükseldi.
Site aidatları kiralarla yarışır hale geldi. İstanbul'da site aidatı aylık 500 lirayla 5000 lira arasında değişiyor. Bunun başlıca sebebi personel giderleri olarak gösteriliyor. Ancak huzur hakkı adı altında site yönetiminin aldığı maaş ve gereksiz masraflar da site aidat rakamının yükselmesine neden oluyor.
Örneğin Bahçeşehir'de 3+1 büyüklüğündeki dairenin Temmuz 2022'de 1200 lira olan aidatı Ocak ayında 2250 liraya kadar çıktı. Tesis Yöneticileri Federasyonu Başkanı Yahya Sağır, yapılan zamları asgari ücret zamlarıyla karşılaştırarak değerlendirdi.
Haziran 1 Ocak'la Haziran 2022 tarihleri arasında 415 TL, Temmuz ayında da tekrar ara artış oranıyla ki yapıldıysa eğer 525 TL. Tabii ki 2023 yılında 1047 TL'ye çıktığında burada %150 oranında bir zam tekabül ediyor. Bu %150 oranındaki zam aslında bak uygun bir zam mı? Hayır, uygun bir zam değil. Bu özellikle enerjiye gelen zamlarla beraber bu artış oranlarıyla ve kendilerine bağladıkları huzur hakkı adı altındaki ücretlerle beraber kendilerine 6, 10, 15, 20 bin lira, 30 bin lira maaş bağlayanlar var. İşte burada bu aidat rakamlarını yükselten sebeplerden bir tanesi de budur.
Sağır, aidat konusunda kiracıları da uyardı.
Aidatlar kira oranlarını geçiyor ise bunu mal sahipleri tarafından ödenmesi gerekiyor. Bunu da defalarca dile getiriyoruz. Yani bir aidat kirası 4000 TL ise aidatı da 4000 TL ise imkansız olamaz böyle bir şey. Ama kirası 4000 TL, aidatı da 600 TL ise tamamdır. Tamam deriz biz.
Peki faiz site aidatı ödemek zorunda bırakılanlar ne yapmalı?
Burada kat maliklerinin mutlaka ama mutlaka genel kurullara katılması gerekiyor. Yönetim planlarına iyi bakması gerekiyor ve bu yönetim planlarında o tesisin, apartmanın, sitenin, aidatların ne şekilde paylaşacağı yazıyor. Eşit mi? Arsa payı oranında mı? Arsa payı oranındaysa eşit paylaştırılamaz. Eşit ise arsa payı oranında paylaştırılamaz. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor ve eğer bu şekilde uygulama var ise genel kurulda mutlaka ama mutlaka şerh düşmeleri ve sulh hukuk mahkemelerine dava açmaları gerekiyor.